Merhabalar. Selamlar. Arkadaşlar. Selamlar. Ben Toprak. Doğa dostu, çevre dostu. Ağaç dostu, deniz dostu, ırmak dostu, nehir dostu. Marmara, İzmir Körfezi, Van Gölü, bura Gaziantep, bura Gaziantep, Sarıgüllük bura. Affedersin, okullarda, camilerde çekirgeden kötü, çekirge, çekirge. Affedersiniz yani. Çekirgeden daha kötü. Çekirge yaprağını yer gider. 81 vilayetin hepsinde ağaç katliamı oldu. Bunu ispat edebilirim. İslamiyet bu mu arkadaşlar? Bu Diyanet'in İslamiyet'i. Haşa. Hadi arkadaşlar ağaç dikmeye demediler. Ağaç sadaka-i cariye. Şu ülkemize bakın, ülkemize. Avrupa Müslüman düşmanı. Bir izmariti yere atamaz, izmariti yere atamaz. Delikanlıysa atsın. Bir ağacın dalına dokunamaz. Merkezde, merkezde. Topçuoğlu'nun karşısında, affedersiniz. 60 yıllık ağacı kesiyor da sen bunu niye kesin demeyi. Kesen de belediye.
Şeye de ne diyecektim?
Hani yaban hayvanları? Derelerden, tepelerden akan sular nerede? Pınarlar nerede? Affedersiniz. İslamiyet bu mu? 5 kere de ezan okunuyor bu ülkede. Okullar, camiler sınıfta kalık arkadaşlar, sınıfta kalık. Camiye girip çıkıyor, İslamiyet'ten falan haberi yok, araştırma da yapmıyor.
Kıyamet de kopsa ağaç dik. Kestiler, bitirdiler. Bura Güneydoğu. Bugün ikinci ayın 16'sı. Ekin mekin yok ha. Yarım metre toprağın altına geçmiyor ki yağmur. Çiftçinin suyu vardı. Çiftçinin suyu olursa üretir çiftçi. Arık derdik evvel, arıklar akardı. Çiftçinin suyu vardı evvel. Türkiye'yi bitirdi, Türkiye'yi bitirdi. Affedersiniz. Baykuş yuvası kim oldu? Gel de sarı gülle bak hele. Kapasitesi bu kadar. Bir sorumluların kapasitesi bu kadar, sorumluların. Kur'an-ı Kerim'den sonra ağaç, ağaç. Hazreti Peygamber, peygamber zanaatı ağaç dikme. Bir tane orman ağacı bırakmadılar Güneydoğu'da. İç Anadolu'da. Tahıl ambarları bitti. İyi günler arkadaşlar. Sağlıklı günler dilerim.